Allah Allah. Bu mont da güzel bir şeye benziyor.
Hı. Abi ne yapıyorsun ya?
Ana! Manken konuştu.
Abi sen beni canlı manken sandın herhalde ya.
Eyvallah kardeş. Kusura bakma, ne yapıyorsun sen burada?
Ya bizim arkadaş içeri girdi alışveriş yapmaya. Ben de buraya iki dakika geleyim dedim. Her yerimi elledin abi ya.
Ne ellemesi oğlum? Mont hoşuma gitti. Yoksa ben sapık mıyım? Buradan mı aldın bu montu?
Yok abi buradan almadım. Başka bir arkadaşın dükkanından aldım.
Allah Allah. Bu montu bana satsana sen.
Arkadaşım hasta mısın ya? Sal beni ya. Git, mont mu yok ya piyasada? Gir içeride bir sürü var, al.
Yo, ben bunu istiyorum. Satsaydın iyiydi.
Abi gözünü seveyim yapma ya.
Bana ne lan? Anlamam, ver o montu bana.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ne yaptın ya?
Şunu da ver. Oğlum ben sana alırım dedim mi alırım. Bak beş kuruş da para vermiyorum.
Sen görürsün lan. Polisi arayacağım şimdi. Alo. Montumu çaldılar.